Selam arkadaşlar, İki Kültür Bir Sofra kanalımıza hoş geldiniz.
Peki bugün hangi yemeği yapacağız?
Bugün Antep usulü tepside soğan kebabı yapacağız.
Hadi başlayalım.
İlk olarak yağlı bir kuzu eti seçtik. Bu tür tepsi kebaplarında yağlı et seçmeye özen gösterin. Baharat olarak sadece tuz ekliyoruz. Etin doğal lezzetini almak için sadece tuz yeterli oluyor. Tuzu ete parmaklarınızla yedirin, yoğurmayın ki pişirirken sertleşmesin. Küçük boy kuru soğanları tercih ediyoruz. Soğanların uçlarını kesip ortadan ikiye bölüyoruz. Kabuklarını soymuyoruz. Çünkü fırında pişerken kabuklar hafif yanıyor. Urfa yöresinde soğan kebabına nar ekşisi konulmazken Antep yöresinde bu şekilde tepsinin altına nar ekşisi sürülür. Bu yemeğe ekşimsi bir lezzet katıyor. Ortadan ikiye böldüğümüz soğanların arasına kıymayı yerleştiriyoruz. Eti çok sıkıştırmadan ama dağılmayacak şekilde koyalım. Sonra bu şekilde sırayla tepsiye diziyoruz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoyu beğenin lütfen. Instagram ve TikTok hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Destek olursanız bize de motive olur. Hangi şehir ve ülkeden takip ediyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Patlıcan kebabını sevenler bunu da çok sevecek. Bu arada patlıcan kebabı tarifini yukarıya bırakıyorum. Mutlaka izleyin arkadaşlar. O da çok pratik ve muhteşem bir tarif. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Islatılmış yağlı kağıdı üzerine serelim ve fırına verelim. 200 derecede fanlı bölümde 1 saat pişirdik. İlk 30 dakikadan sonra yağlı kağıdı kaldırın. Son yarım saat soğanların kızarmasına ve etle özleşmesine müsaade edin. Evet arkadaşlar, tepsi kebabımız hazır. Soğanlar lokum gibi yumuşacık, et ise adeta bulgur gibi elde dağılıyor. Şimdi biz tadına bakalım. Bu tarz kebaplar dürümle yenince lezzeti daha iyi ortaya çıkıyor. Eğer siz de bu tür yöresel tarifleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Özellikle deneyenlerin fikirlerini duymak isteriz. Sevgiyle ve lezzetle kalın.